Bana bir şeyler söylüyordun, anlamadım.
Ev sahibi yüzümüze para attı.
Ev sahibi yüzünüze para attı. Neden?
Bilmiyorum.
Niye attı abla, o ne demek?
Ev sahibi para eksik diye kaynanamın yüzüne parayı fırlatmış.
Gel yanıma gel kızım.
Onda çocuklar içine dert aldı.
Senin yanında mı attı yüzüne parayı? Ha? Gel ana gel. Ne yapıyor?
Elhamdülillah yavrum, dostlara doğracıyız. Hoş geldiniz.
Annemin yüzüne dedi size yani ev sahibi para attı deyince benim moralim bozuldu.
Evet yavrum, Ramazan bayramına 2 gün kalaydı, köye gideceğiz. İki kirayı bir istediler, hani tam ayında veremiyorum. 5 gün 5 gün atıyor ya.
Hı.
Onun yerine dedi iki kira vereceksin. Ben de dedim abi nereden alayım, vallahi yok. Ben dedi istemiyorum böyle dedi.